Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün Miraycığımla güzel bir video çekiyoruz ve yarışma yapıyoruz.
Evet.
Bu peçeteyi koparmadan sonuna kadar çekebilen yarışmayı kazanıyor. Peki yarışma sadece bununla mı kalıyor? Hayır. Ödüllü bir yarışma.
Oo, ne ödülü?
Eğer Miray kazanırsa ona istediği bir oyuncağı alacağım. Tamam mı Miray?
Tamam.
Ne istersin benden oyuncak kazanırsan?
Onu seçerim anne.
Tamam. Oyuncakçıda seçmeye karar verdik Miray. O zaman peki dur dur dur. Ben kazanırsam ne olacak? Hı? Ben kazanırsam ne olacak? Evet.
Sana kıyafet alacağım.
Aa, sen mi alacaksın?
Evet.
<laughs> Güzelim benim. Hayır, ben kazanırsam ben söyleyeyim.
Ne? Oyuncak mı alacağım?
İki gün boyunca odanı sen toplayacaksın. Tamam mı? Anlaştık mı?
Anlaştık.
Evet, kabul etti arkadaşlar. Bakalım kim kazanacak? Miray mı? Yoksa annesi mi? <laughs> Başlayalım mı Miray?
Başlayalım.
Arkadaşlar bu arada videoya geçmeden önce videomuza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza.
O zaman yarışmaya geçiyoruz. Hadi Miray. Çok dikkatli. Masayı fazla sallamadan.
Aa!
Ay! Niye sallıyorsun masayı?
Ben sallamadım, sen salladın.
Hadi. Hadi dikkat et. Ee Miray? Sence kim kazanacak dersin bu yarışmayı?
Ben.
Emin misin?
Sana döküldü çünkü.
E, dökülsün ama hala kopmadı. Aa! <laughs> İnanmıyorum. Devam devam. Kopmadı dedim ama. Koptu. Koptu koptu arkadaşlar. Hemen hemen tekrar. Miray sen devam edebilirsin. Beklemene gerek yok ki. Devam. Hadi bakayım. Hadi bakayım. <laughs> Gülme Miray, sallanıyor.
Aa!
<laughs> Hayır, kaybedemem ben. Çünkü Miray iki gün odayı toplayacak arkadaşlar. Odasını toplayacak. Ben kazanırsam. <laughs>
Anne!
Ya ne oldu? Masa kendi sallanıyor.
Sallama.
Ay, inanmıyorum. Şanssızlığa bakar mısınız? Eyvah eyvah.
<laughs>
Ya çok ıslandı bardağımın altı. Bir dakika.
Ya!
Oh! Evet. Tekrar hemen başa geç. Peçete vereyim ben sana, kurulu orayı.
Yardımcı olmamı ister misin?
Yok yok.
Dur. Yardımcı olayım ben kızıma. Bak kıyamadım yine. Evet, götür en başa.
Hah.
Heh, hadi.
Ay.
Evet, tekrar son gaz devam ediyor yarışımız.
Dökülsün, dökülsün.
Evet, Miray'ınki dökülsün. Hadi Miray.
Anne iki dökülsün.
Miray döksene.
Masayı sallayacağım şimdi.
Miray dök.
Hayır.
Aha döküldü Miray'ınki. Eyvah.
Yok.
Eyvah dökülüyor. Eyvah eyvah gitti gitti.
Anne!
Gitti. <laughs> Evet evet.
Kops. Aa, kopacak şimdi.
Hadi. Kim diyor?
Ben? Seninki kopacak.
Evet arkadaşlar. Miray iki gün odayı...
Hayır!
Aa! Buradan devam ediyorum. Bardağı yere düşürme, dur. <laughs> Tamam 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 kazandın tamam. Dökmek gerekiyordu az kalsın kızım. Niye çekiyorsun öyle? Burada durman gerekiyordu.
Ben kazandım.
Evet, kaybettim maalesef ki. Miray'ı tebrik ediyorum anneciğim seni. Ve oyuncağı da kazandın. Tamam mı? Sana sözüm olsun.
Tamam.
Sana istediğin oyuncağı alacağım. Ve bu arada arkadaşlar, ya inanın kaybettiğim için çok üzgünüm. Çünkü Miray'ın odayı toplamasını o kadar çok istiyordum ki, ama Miray, arkadaşlarının önünde söz verir misin bana? Oyunu kaybetsen bile yine de odanı toplar mısın sen iki gün?
Toplarım.
Bravo sana, bravo sana anneciğim, aferin. Ay, tavşanların gözüme giriyor. <laughs> Bu nasıl bir tokadır? Bakar mısınız? Bu benim boyuma yaklaşmış resmen tokayı takınca.
Oo!
<laughs> Bir de ben takayım mı? Hı? Gel arkadaşlara gösterelim bir. Beğendiniz mi arkadaşlar? <laughs> Yakıştı mı bana da? Zaten Miroş'uma çok yakışıyor bu toka. Bir de ben takayım dedim. Beğendiniz mi? Miray sen beğendin mi?
Beğendim.
Teşekkür ederim. Benim olabilir mi artık? Bunu videolarda kullanabilir miyim kızım?
Kullanabilirsin.
Teşekkür ederim. Siz ne diyorsunuz arkadaşlar? Beğendiniz mi tokamı?
Evet.
Arkadaşlara soruyorum. <laughs>
<laughs>
Miray cevap veriyor. Evet arkadaşlar. Bugünlük oyunumuz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
hoşça kalın.
Hoşçakalın.